Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün lahana sarıyorum arkadaşlar. Eşime böyle pazardan bir lahana aldırmıştım sarmalık diye. O da turşuluk gibi bir şey çıktı. Sarmalığa çok kıvırcık. Son anda video çekmeye karar verdim. Herkesin lahanaları güzel çıkmıyor. Böyle çıkanlar da var. Onlara da bir fikir olur. İlk defa yapacak olanlar yapar diye. Başladım lahanalarımın böyle kalın kısımlarını ayıklamaya. Lahanamın şu dal kısımlarını şöyle kesiyorum. Böyle kestiğiniz zaman daha güzel oluyor. Haşladıktan sonra da kesebilirsiniz. Bunu tekrar gene böleceğim bu lahanaları ben. Böyle kalmayacak çünkü. Bu çıkan kalın yerleri de tencerenin tabanına dizebilirsiniz. Böyle lahanalarımı saracağım zaman şekil verip kesiyorum. Öyle daha kolay oluyor. Şimdi lahanamın ortasını nasıl kestim onu göstereyim. Orta kısmına gittikçe daha kıvırcık oldu. Ortasında böyle düz yerleri var. Bunları kestim. Gördüğünüz gibi burası dümdüz. Buranın sarması çok güzel oluyor. Çok kolay oluyor. Bu şekilde çıkarttım ben de. Kenarlarını da salataya kullanacağım. Sizin lahananız da böyle çıkarsa böyle orta kısmını alın, kare kesin. Orta kısmını böyle sararsınız. Daha kolay olur. Şimdi de ocağımıza geçip iç harcımızı hazırlayalım. Ocağımın altını yakıyorum. 3 tane soğan, 3-4 diş sarımsak doğradım bura. Şimdi sıvı yağını ekliyorum. Biraz da zeytinyağı ekliyorum. İsteğe bağlı, istediğiniz yağı kullanabilirsiniz. Tereyağı da ekleyebilirsiniz. Sarımsak da isteğe bağlı. Sarımsağın aromasını sevdiğim için onun için sarımsak koydum. İç harcını hazırladıktan sonra da sarımsağı ilave edebilirsiniz. Şöyle soğanımı karıştırarak bir kavuracağım. Güzelce bir kavrulması lazım soğanlarımızın. Soğanım çok güzel kavruldu. Şimdi toz biberini ilave edeceğim. Tatlı toz biber bir yemek kaşığı ilave ettim. Toz biberimizi bir kavurmamız lazım. Şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle 1-2 dakika bir kavurmamız lazım. Ocağınızın altı hızlıysa 30 saniyede kavurmanız yeterli. Yoksa toz biberiniz yanabilir. Böyle rengi çıksın diye bu şekilde yapıyorum. Biberin çiğ kokusu da gelmiyor böyle önceden attığınız zaman. Biberim kavruldu artık. Şimdi domates salçasını ekliyorum. Benim domates biber karışık salçam. Kendim yaptım salçamı. Yapılış videosu da kanalımda mevcut. İki çeşit salça yapımı var. Güneşte yapılmış, odun ateşinde. Bu şimdiki yemeğe koyduğum odun ateşinde yaptığım salça. Şöyle bir karıştırıyorum. Salçamızın çiğ kokusu gidene kadar kavuracağız. Odun ateşinde yaptığım halde ben güzelce kavuruyorum. O zaman daha güzel oluyor. Daha lezzetli oluyor iç harcım. Bütün yemeklerde de aynı şekilde. Sizler de salçanızı kavurun. Yemeğiniz daha lezzetli olur. Şimdi de pirincimi ekleyeceğim. 1,5 bardak burada pirincim var. Yıkamıştım önceden. Şimdi bulgurumu ekleyeceğim. Bir su bardağı da bulgur. İster sade pirinçli, sade bulgurlu da yapabilirsiniz. Ben böyle pirinçle bulguru karıştırıyorum. Daha güzel oluyor. Bulgurumu yıkamadım. Kendi yaptığım bulgur, köy bulguru. Yapılış videosu da kanalımda mevcut. Pirincimi, bulgurumu şöyle karıştırıp güzelcik bir kavuracağım. İç harcım kavruldu artık. Şimdi su ekliyorum.
Yarım bardak kadar ekledim. Biraz daha ekleyeceğim. Bayağı var benim iç harcım çünkü. Böyle su koyduğunuzda pilav gibi olur diye düşünmeyin. Bu kadarcık suyla pişmiyor çünkü. Bu salçalı biberli suyu, yağı birbirine karışıyor iyice. Bu suyu içine çektiği için daha lezzetli oluyor iç harcınız. Böyle de yapmıyorsanız biraz su koyup bu şekilde biraz pişirebilirsiniz. Lahanamız haşlanık olduğu için biraz da böyle iç harcımız demlenmiş olacak. O zaman daha lezzetli olur. İkisi de eşit pişer. İç harcınız içerisinde çiğ kalmaz. Bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, 2 tatlı kaşığı kuru nane ekleyeceğim. Şimdi fesleğen ekleyeceğim arkadaşlar. İster reyhan ister fesleğen. Fesleğenin moru reyhan oluyor. Benimki ikisi karışık. Şöyle onu da ilave ettim. Baharatlarımı şöyle bir karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel doldu rengi. Baharatlar da mis gibi çok güzel koktu. İsterseniz sumak da atabilirsiniz. Sumağın ekşisini seviyorsanız. Doğradığım maydanozlarımı da ilave ediyorum. Maydanozlarımı da karıştırdım. Çok güzel oldu gördüğünüz gibi iç harcım. Diğer ocağın gözüne de lahana haşlayacağım. Suyu koymuştum. O da orada ısındı. Lahanalarımı haşlayana kadar bu pilavımız demlenecek. Demlendiği zaman daha güzel olur. Şimdi de ben lahanamızı haşlamaya geçiyorum. Suyum kaynadı arkadaşlar. İçerisine tuz atıyorum. Bir yemek kaşığı kadar attım. Lahanaları suyun içerisine salıyorum. Fazla lahanaları doldurmayın arkadaşlar. Çok doldurduğunuz zaman karıştıramazsınız. Alt tarafı pişer, erir gider. Üst tarafı pişmez. Az az atarsanız her tarafına su eşit dağılır. O zaman daha güzel haşlanır. Lahanalarımız haşlandı artık. Karıştırı karıştırı 1,5-2 dakika kadar haşladım. Hemen oldu zaten. Böyle haşladığınız lahanaları geniş bir kaba koyarsanız daha güzel olur. Bu sıcağınla pişmeye devam edecek. Lahanalarınız erimesin. Bir tepsinin üzerine alırsanız haşladığınız lahanaları daha güzel oluyor. Ortasından kestiğim lahanayı da bu şekilde haşlayacağım dağıtmadan. Kalan lahanaları da haşlayacağım. Daha sonra da sarma işlemine geçeceğim. Lahanalarımı haşladım. Zininin üzerine de aldım. Burada çok güzel soğuyor. Sizler de yaparsanız bu şekilde zininin üstüne koyun. Lahanalarınız erimesin. Bir tane şuradan yaprağından alayım. Bir keselim. Nasıl yaptığımı göstereyim. Şöyle kıvırcık yerinden bir kesiyorum. Şöyle kıvırcık yerinden bir kesiyorum. Bakın gördüğünüz gibi bunları kıvırcık kıvırcık. Bunu böyle yanlamasına saracağız. Bu yaprağım da böyle, bu tarafı ince, bu tarafı kalın. Şimdi bunu böyle keserseniz bir sarma çıkmaz. Bunu içerisine bu şekilde katlıyorum. Şöyle de düzeltiyorum. Öbür tarafı kalın olduğu için kıvırcık yerleri, beri tarafı ince olduğu için eşitleyecek. Şöyle iç harcımızdan koyuyorum. İç harcı isteğinize bağlı. Çok iç harçlı seviyorsanız çok koyabilirsiniz. Ben bunu normal şekilde koyacağım. Yanlarını da katlamıyorum. Bu şekilde sarıyorum. İçerisi dağılmıyor. Çok güzel de pişiyor.
Bakın sardık arkadaşlar bir tane. Şimdi şu kalın olanı saralım. Şöyle yırtık tarafını içeriye getireyim. Orası yırtık. Çok gevrek olduğu için lahanayı keserken bile yırtılıyordu. Şöyle katlamaya başlıyorum. Yavaş yavaş katlıyorum burada. Kıvrışık yerleri yavaş yavaş katladıkça da açılıyor. Bu şekilde sarıyorum. Lahananız böyle çıkarsa bile hiç korkmadan sarabilirsiniz. Şöyle fazlalık olan yerlerini kesiyorum eşitlemek için. Bir tane de şöyle göbeğinden kestiğimiz düzgün olandan saralım. Bunun sarması daha kolay oluyor tabi. Kenarlarını katlamadan bunu da bu şekilde sarıyorum. Şöyle fazlalık olan yerlerini kesiyorum. İsterseniz parmağınızla içine de katlayabilirsiniz. Bir tane de yaprağı şöyle alayım, sizlere bir kesmesini göstereyim. Bakın böyle yırtık olduğu halde bir şekil veriyorum. Şöyle kesiyorum. Yapraklarımızın damarlarının yana gelmesi lazım. Yanına saracağımız için bu şekilde. Tekrardan buradan keseceğim. Tekrardan buradan bu şekilde yan yan sararak gideceğiz. Üst kısmında aynı şekilde keseceğim. Sarmamız kolay olsun. Dik şekilde keserseniz lahana sarmanız katlanmaz. Sarması zor olur. Ben bu şekilde kesip sarmaya devam edeceğim. Lahanalarımı sardım. Tencereme de dizdim gördüğünüz gibi. Bakın bu şekilde. Şimdi üzerine sosunu hazırlamaya geçiyorum. Yağımın altını yakıyorum. Sos tavama biraz yağ koydum. İçerisine salça ilave ediyorum. Domates biber karışık salça. Salçamı yağda şöyle bir kavuracağım. Kokusu çıkacak. Çıktığı zaman daha güzel olur. Böyle sosunuzu kaynatır yaparsanız daha lezzetli olur. Sarmalarınız, dolmalarınız. Etli sarma dolma gibi oluyor. Lezzeti daha güzel oluyor. Yapmadıysanız da bu şekilde deneyin arkadaşlar. Salçam çok güzel kavruldu gördüğünüz gibi. Yağın içerisine de dağıldı. Şimdi suyunu ilave edeceğim. İsterseniz karabiber de ekebilirsiniz bu esnada. Sarmanıza yetecek kadar su ekleyebilirsiniz. Sosuma bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Salçam tuzlu olduğu için fazla eklemeyeceğim. Şöyle bir karıştırayım, tuzum erisin. Bu şekilde kaynamaya bırakacağım. Biraz salçayla suyumuz bir özleşsin. Sarmamızın sosu oldu gördüğünüz gibi. Şimdi sarmamızla buluşturma zamanı. Sarmamın üzerine suyunu ekledim. Birazcık kaldı. Üzerine geçene kadar eklemiyorum. Yukarı kalkmasın. Yeterli gelmezse onu tekrar ilave edeceğim. Fazla koymayın suyunu. Şöyle tabağımı da kapatıyorum. Böyle tabaktan iki tane de koyabilirsiniz yeterli gelmezse. Ocağımın altını açıyorum. Kapağını kapatacağım. Bu şekilde önce hızlı ateşte bir kaynayacak. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Kısık şekilde pişmeye devam edecek. Sarmalarım pişti. Çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi suyunu da çekti. Suyu tam denk geldi. Dışına pirinçleri de gördüğünüz gibi hiç taşmadı. 1,5 saat belki de 2 saate yakın kısık ateşte pişirdi. Şöyle sarmalarımızdan da koyayım bir tabağa. Şöyle elimle alıyorum arkadaşlar. Doğal bir şekilde. Gördüğünüz gibi harika oldu arkadaşlar. Lokum gibi de pişti. Tabağımıza biraz şöyle alayım sarmalarımızdan. Bakın alt tarafı da bu şekilde. Gördüğünüz gibi sarmalarımızı üstten aldığım bu şekil. Altı nasıl diyorsanız altı da gördüğünüz gibi altı da dağılmadı. Çok güzel oldu. Bakın şu şekilde.
Lahanalarınız bozuk çıksa bile, gevrek çıksa bile bu şekilde sarabilirsiniz. Sarması çok kolay gördüğünüz gibi. Şöyle tenceremi bir kenara alayım. Şöyle gördüğünüz gibi sarmalarımız harika oldu. Dışına da taşma da yok. Böyle korkmadan kenarlarını yan tarafını kapatmadan sizler de sarabilirsiniz. Şöyle tekrardan yakından bir göstereyim. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı, bir dahaki videodan haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.